Selamlar, selamünaleyküm. Eğer çok yağlı, hamurlu besleniyorsanız, Covid-19'da 19 yaşından yukarıdaysanız koyu kırmızı orman meyveleri tam size göre, kan sulandırıcı. Bunun adı gövem, bazı yerlerde güvem deniyor. Bir çeşit yabani erik cinsi. Kekremsi bir yapısı var. Ama inanılmaz da lezzeti var tabi. Tavsiye ediyorum. Biz böyle dalından toplayıp yiyoruz. Şöyle yakından gösterelim. Kendiliğinden yetişir. Herhangi bir gübreye, ilaca, kimyasala ihtiyacı yoktur. Ancak doğayla iç içe olanlara doğa böyle ikram etmiş olur. Bilginize, kendiliğinden pazara mazara, markete falan gelmez.